Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar çukur aynada görüntüyle ilgili sorularımıza, örneklerimize geçecek olursak. Şimdi X, Y, Z cisimler vermiş. Z'ye bakalım. Z nerede arkadaşlar? Odakla ayna arasında. Odakla ayna arasında olan cisimden ne olurdu? Asıl eksenden bir ışın gönderirsem bu normalle, yani merkezle yaptığı açı geniş bir açı olduğu için geniş bir açıyla yansıyacak. Yani bir daha asıl ekseni ne yapamayacaktı? Kesemeyecekti. Neyi kesecekti? Uzantısı sanallarda arkada bir yerde kesecekti. Dolayısıyla buradan ne diyebiliriz? Şunu diyebiliriz. O zaman Z cisminin görüntüsü nerede olacaktır? Z cisminin görüntüsü, odakla ayna arasındaki cismin görüntüsü makyaj aynasında olduğu gibi sanal arkada olacaktır, düz olacaktır ve nasıl olacaktır? Daha büyük olacaktır. Z'nin görüntüsü burada. Sanal, arkada, düz ve daha büyük. Y nerede? Y odakla merkez arasında. Odakla merkez arasından gönderdiğim ışın ne olacak? Normal çizersem merkezden ne yapacaktır? Normalin bu taraftan gelen ışın diğer tarafa doğru gidecektir. Yani odakla merkez arasındaki bu cismin görüntüsü nerede olacaktır? Merkezin dışında olacaktır. Nasıl olacaktır? Ters olacaktır. Gerçek olacaktır. Boyu ise nedir? Daha uzakta olduğu için daha büyük olacaktır. X ise nerede? X ise merkezin dışında. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü ise nerede olacaktır? Odakla merkez arasında olacaktır. Ters olacaktır ama yakında olduğu için nasıl olacaktır? Daha küçük olacaktır. Hangi cismin görüntüsü sanaldır? Görüntüsü sanalda oluşan kimdir arkadaşlar? Z'dir. Hangi cismin görüntüsü kendisinden daha büyük olur? Evet, Z'nin görüntüsü kendisinden daha büyük olur, daha uzakta olduğu için. Y'nin görüntüsü kendisine göre daha uzakta olduğu için daha büyük olacaktır. Ama X'in görüntüsü daha yakında olduğu için kendisine göre daha küçük olacaktır. Yani Y ve Z olacak cevabımız. Hangi cismin görüntüsü odakla merkez arasındadır? Görüntüsü odakla merkez arasında oluşacak olan cisim nerededir? Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında oluşur. Yani dolayısıyla X'in görüntüsü nerede olacak? Odakla merkez arasında olacaktır. İkinci sorumuzda demiş ki odak noktası F, merkezi M olan aynada önce X, ayna önüne X, Y, Z cismine konuluyor. Hangi cismin görüntüsü gerçek ve cismin boyundan daha küçük oluşur? Şimdi arkadaşlar şöyle kabaca bir hatırlayacak olursak aynamızı. Çukur aynada noktalarımız odak ve neresiydi? Merkezdi. Şimdi biz eğer cismi merkezin dışına koyarsak, yani şu bölgeye koyarsak bunun görüntüsü nerede olacaktı? Bunun görüntüsü odakla merkez arasında olacaktı. Ters olacaktı, gerçek olacaktı ve daha yakın olduğu için küçük olacaktı. Tam merkezdeki cismin görüntüsü merkezde olacaktı. Cismi odakla merkez arasına koyarsam görüntü merkezin dışında, ters ve daha uzakta olduğu için büyük olacaktı. Eğer ben cismi odakla ayna arasına koyarsam, yani şu bölgeye koyarsam bu sefer görüntü arkada oluşacaktı, sanal olacaktı, düz olacaktı ve daha büyük olacaktı. Şimdi bizden ne olmasını istiyor? Gerçek. Bir kere gerçek olması için odakla ayna arasına koyamam çünkü onun görüntüsü sanal oluyordu. Kendi boyundan küçük, kendi boyundan küçük olacaksa demek ki görüntü daha yakında, demek ki cismi daha uzak bir yere koyacağız. Yani cismi biz merkezin dışına koyacağız ki görüntüsü odakla merkez arasında olsun, ters olsun, gerçek olsun ve daha küçük. Gerçek ve küçük görüntü kendisinden daha küçük görüntü oluşturabilmesi için cismi merkezin dışına koymam lazım. Merkezin dışında olan cisimler kimler? X ve Y. Dolayısıyla X ile Y'nin görüntüsü ne olur? Gerçek olur ve kendisinden daha küçük olacaktır.
Üçüncü sorumuz çukur aynanın önündeki KLM cisimlerinden K'nın görüntüsü kendi boyuna eşit oluyor. Kendi boyuna eşit olması için aynı uzaklıkta olması lazım. Bu da tek olacak yer neresidir? Merkezdir. Demek ki bizim merkezimiz şurasıymış. Merkezdeki cismin görüntüsü nerededir? Merkezdedir, terstir ve aynı boydadır. Aralıklar eşit olduğu için burası merkezse onun yarısı şu X noktası bizim neremiz olacak? Odak olacak. Odak olduğuna göre o zaman M cismi odağa geçmiş. Odağa geçmişse o zaman o M cisminin görüntüsü nerede oluşacak? Sanal arkada oluşacak. Düz olacak ve daha büyük olacak. L cismi nerede? Merkezin dışında. Merkezin dışındaki bu cismin görüntüsü de odakla merkez arasında olacaktır. Ters olacaktır. Gerçek olacaktır ve daha küçük olacaktır. L cisminin görüntüsü gerçektir. Evet, gerçektir. M'nin görüntüsünün boyu kendi boyundan büyüktür. Evet, M'nin görüntüsü sanaldadır ve daha büyüktür. Doğrudur. Y noktası aynanın odak noktasıdır. Hayır, Y noktası aynanın merkezidir. Y noktası aynanın odağıdır demiş. Tam tersi merkezi olacak. Odağı değil. Yani cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Dördüncü sorumuz bu cismin görüntüsü nasıl oluşur demiş. Şöyle düşünün. Cismin YZ kısmının görüntüsü nerededir? Tam merkezdedir. Merkezde olduğu için o merkezdeki cismin görüntüsü yine nerede olacak? Merkezde olacak. Ters olacak ve aynı boyda olacak. Yani YZ'nin kısmının görüntüsü burada olacak. X ile T nerede? Merkezin dışında. O zaman X ile T'nin görüntüsü nerede olacak? Odakla merkez arasında olacak. Ters olacak ve daha yakında olduğu için daha küçük olacaktır. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Cismin şu tepe noktası bir ışık gibi düşünürseniz, bu ışık asal eksene paralel geliyor. Paralel gelen ışın nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. O zaman demek ki cismin tepe noktası bu ışık üzerindeyse görüntünün tepe noktası da bu ışık doğrultusunda olacağını biliyoruz. YZ kısmının görüntüsünün tam merkez ekseninde olacağını, XT kısmının görüntüsünün odakla işte merkez arasında daha küçük olacağını biliyoruz, ters olacağını. Demek ki bu cismin görüntüsü nerede olacaktır? Bu cismin görüntüsü şu şekilde olacaktır deriz arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Şekildeki bir yansımış. Bakıyorum gelen ışık ne yapmış? Asal ekseni bir daha kesememiş. Uzantısı sanalda kesmiş. Yani demek ki gelen ışık ne yapmış arkadaşlar? Gelen ışık demek ki normalimizle çok geniş bir açı yapmış. Bu açı büyük bir açı olmuş ki yansıyan da büyük bir açıyla gittiği için asal ekseni bir daha kesememiş. O zaman o asal ekseni bir daha kesememesi için gelen ışığın mutlaka ne olması lazımdı? Odakla aynı arası bir yerden gelmesi lazımdı. Ve gelen ışığı topladığı için, hani çukur ayna ışığı biraz topladığı için, düzlem ayna olmadığı için B mesafesi de her zaman A'dan ne olacaktı? Büyük olacaktı ki zaten buraya koyduğumuz cismin görüntüsü sanalda burada oluyor, düz oluyor ve daha büyük oluyor. Görüntünün daha büyük olması demek daha uzakta olacağı anlamına gelecektir. K noktasında cismin görüntüsü L noktasında oluşur. Evet, doğrudur. Aynanın odak uzaklığı A'dan büyüktür. Evet, çünkü bu K ışığı nereden geliyor? Odakla ayna arasından geldiği için odak uzaklığı A'dan daha büyük olacaktır. Aynanın eğrilik yarıçapı. Eğrilik yarıçapı dediğim merkez. A'dan büyük müdür? Evet, tabii ki büyüktür. Odak zaten A'dan büyük. Merkez ise o 2 A'dan bile odağın 2 katı olduğu için A'dan çok daha büyük olacaktır. Yani 3 ifade de bizim için nedir arkadaşlar? Doğrudur.
Hangi cismin görüntüsü doğru çizilmiş? Bakıyorum X nerede? Odakla ayna arasında. Bir kere ben biliyorum ki odakla ayna arasında oluşan konulan cismin görüntüsü nerede oluşur? Sanal arkada oluşur. Nasıl oluşur? Düz oluşur ve daha büyük oluşur. Yani bu çizim yanlıştır. 2'ye baktık, cisim nerede? Cisim odakla merkez arasında. Odakla merkez arasında konulan cisim, yani buradan gelen ışık normalin bu tarafından geldiği için, merkezimizden çizilen doğru normalimiz olduğu için normalin diğer tarafına gideceği için. O zaman bu cismin görüntüsü merkezin dışında olacak. Kendisine göre ters olacak. Yani cisim aşağıdaysa görüntü yukarıda olacak ve daha büyük olacak. Doğru çizilmiştir. Tam merkezden gelen ışık ne yapar? Merkezden gelen ışık kendi üzerinden geri döner. Çünkü bu aynaya dik gelmiştir. Zaten burası aynanın normalidir. Dolayısıyla merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde olacak, ters olacak ve aynı boyda olacaktır. Yani hangileri doğru çizilmiştir? Y ve Z doğru çizilmiştir deriz. Odak noktası F, merkezi M olan çukur aynadaki bir cisim F noktasına doğru yürümektedir. Şimdi şöyle düşün. Bu cismin görüntüsü nerededir? Bu cismin görüntüsü merkezin dışında olduğu için görüntüsü odakla merkez arasında terstir ve daha küçüktür. Bu cisim odağa doğru geliyorsa, cisim odağa geldiği anda görüntü nerede olacaktır? Sonsuzda. Yani cisim odağa doğru gelirken görüntü de ne yapacak? Sonsuza doğru gidecek ve giderek büyüyecek. Hatta tam merkezde ne yapacaklar? Merkezde çakışacaklar ve aynı boya gelecekler. Cisim merkeze geldiği anda görüntü de merkeze gelecek, aynı boya gelecek. Cisim odaya gittiği anda görüntü sonsuza gitmiş olacak. Görüntünün boyu önce küçülür sonra büyür. Hayır, cisim odağa doğru geldikçe görüntü sürekli olarak ne yapar? Büyür. Görüntünün boyu sürekli olarak büyür. Evet, sürekli olarak büyür. Görüntünün boyu M noktasına kadar büyür sonra küçülür. Hayır, görüntü ne yapacaktır? Sürekli büyüyecektir. Başlangıçta cisimden daha küçüktür. Merkeze geldiği anda cisim de aynı boyda olacaktır. Cisim merkezi geçince görüntü artık daha büyük olacak ve cisim odağa gelinceye kadar görüntü sonsuza gidecektir. 8. sorumuzda demiş ki KT arasında asal eksene dik konulan cismin görüntüsüyle ilgili. Şimdi buradan gelen ışın bu şekilde gidiyorsa ne yapmış? Asal eksene paralel gitmiş. O zaman demek ki nereden gelen paralel gider? Odaktan gelen paralel gider. Demek ki burası K noktası bizim odağımızmış. K ile T arasında, yani odakla ayna arasında koyduğumuz bir cismin görüntüsü nerede oluşacaktır? Aynanın arkasında oluşacaktır. Sanal olacaktır, düz olacaktır ve daha büyük olacaktır. O zaman boyu H'tan büyüktür. Evet, H boyundaki cismin görüntüsü daha uzakta olduğu için H'tan daha büyük olacaktır. Görüntü sanal olacaktır ve nasıl olacaktır? Düz olacaktır. Ters demiş, yanlış. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Eğrilik yarıçapı 100 santim. Eğrilik yarıçapı demek ne demek arkadaşlar? O kestiğimiz kürenin merkezi demek. Merkez 100 ise demek ki bu aynanın odak uzaklığı kaç santimdir? 50 santimdir. Yani şurası bizim için 50 santim mesafede. Şu merkezimiz ise yarıçap olduğu için zaten eğrilik yarıçapı 100 santim. Boyu 20 santim olan bir cisim asal ekseninde olacak şekilde aynadan hangi uzaklığa konursa görüntüsü büyük olur.
Şimdi görüntünün daha büyük olması için cismi nereye koymam lazım? Cismi odakla ayna arasına koyarsam evet bunun görüntüsü sanalda olur ve daha büyük olur. Dolayısıyla 50 santimden küçük olan bir mesafede olur. Mesela cismi 30 santim uzağa koyarsam odakla ayna arasına koymuş olurum. 70 santim uzağa koyarsam da cismi odakla merkez arasına koymuş olurum. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü de nerede olacaktı buradaki cismin görüntüsü? Merkezin dışında olacaktı, ters olacaktı ve yine büyük olacaktı. Dolayısıyla bu da büyük olur. Ama ben cismi 180 santime koyarsam cismi merkezin dışına koymuş olurum. Cisim merkezin dışındaysa bunun görüntüsü nerede olacaktır? Bunun görüntüsü odakla merkez arasında olacaktır. Ters olacaktır ve daha yakında olduğu için bu sefer daha küçük görüntü olacaktır. Yani üçüncü ifade yanlış olacak. Cevabımız 1 ve 2. Hangi cismin görüntüsü ok yönünde eksi y yönündedir? Bakalım x nerede? Merkezin dışında. Görüntüsü nerededir? Odakla merkez arasında nasıldır? Terstir. Boyu ise nedir? Daha küçüktür. Bu x'in görüntüsü. Y odakla merkez arasında olduğu için görüntüsü merkezin dışındadır. Terstir ve nedir? Daha büyüktür. Z odakla ayna arasında olduğu için bunun görüntüsü sanal arkada olacak. Kendisine göre düz olacak. Kendisi baş aşağı olduğu için o zaman bu adamın görüntüsü de ne olacak? Yine baş aşağı şekilde olacak Z'nin görüntüsü ve daha büyük olacak. Hangi cismin görüntüsü ok yönünde eksi y yönünde? O zaman görüntünün yönü aşağı doğru olanlar kimdir arkadaşlar? X, Y, Z. Üçünün de görüntüsü nerededir? Eksi y yönündedir. Yani hepsinin görüntüsünün yönü eksi y yönünde olacak. 11. sorumuz demiş ki çukur aynanın önünde yukarıdaki belirtilen yerlerden hangisine konulan cismin görüntüsü hem gerçek hem de küçük olur. Bir kere hem gerçek hem küçük olması için sen odakla ayna arasına koyarsan cismin görüntüsü nasıl olacak? Arkada oluşacak, sanal olacak, düz olacak ve daha büyük olacak. Yani bu olmaz. Sen cismi odakla merkez arasına koyarsan görüntü merkezin dışındadır, terstir, gerçektir ve kendisi daha uzakta olduğu için daha büyüktür. Tam merkezden daha öteye koymuşsak, yani merkezde son sırasına koymuşsak, görüntü odakla merkez arasında olacak. Ters olacak, gerçek olacak ama daha yakında olduğu için bu sefer nasıl olacak? Daha küçük olacak. Peki bizden ne istiyor? Gerçek olmasını istiyor ve küçük olmasını istiyor. O zaman gerçek ve küçük olan sadece nedir? Merkezle sonsuz arasında, yani merkezden daha uzağa konulan bir cisim olacaktır. Çukur aynada görüntüsü nasıl oluşur demiş. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu cisim nerede? Bu cisim odakla ayna arasında. Odakla ayna arasında oluşan konulan cismin görüntüsü nerede olduğunu biliyoruz. Sanal arkada olduğunu biliyoruz. Düz olduğunu ve daha büyük olduğunu biliyoruz. Yani bu XT'nin görüntüsü nerede olacak? Şurada olacak. X burada, T'nin görüntüsü burada. Düz ve daha büyük. Peki Y ve Z buna göre daha yakın. O zaman yaklaştıkça görüntüde ne yapacaktır? Yaklaşacaktır. Hatta şöyle düşünürseniz bu cismin tepe noktasını bir ışık gibi düşünürsek nasıl bir ışık? Asal eksene paralel geliyor. Çünkü tepe noktası düz cismin. Paralel gelen ışın nereden geçer? Odaktan geçecek. Bu ne demektir? Şu demektir. Cismin tepe noktası bu ışık üzerinde ise görüntünün tepe noktası da şu yansıyan ışık doğrultusunda olacaktır. Yansıyan ışık burada ama sen görüntünün arkada olacağını biliyorsun. Demek ki bu adamın görüntüsünün tepe noktası şu doğru üzerinde bir yerde olmalı.
Demek ki ne olacaktır? Şu YZ kısmı ise ne olacaktır kendisine göre? Daha yakın ama tabii ki yine YZ'den daha büyük olacak. Yani bu cismin görüntüsü şu doğrultu, şu yerde bu şekilde olacaktır deriz. Evet arkadaşlar, burada çukur ayna sorularımızı bitirdik. Bir sonraki derste de tümsek aynaya geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.